Ağacı sev, doğayı koru. Ağacı sev, doğayı koru. Doğayı koru. Ağacı sev, doğayı koru. Ağacı sev, İsraf etme, geri dönüştür. İsraf etme, geri dönüştür. İsraf etme, geri dönüştür. İsraf etme, geri dönüştür. Koru, doğayı koru, çevreyi koru, doğayı koru, çevreyi koru, doğayı koru, çevreyi koru, çevreyi koru. Koru, çevreyi koru, doğayı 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 koru, çevreyi koru. Bilinçli bireyler olarak doğaya bir takım borçlarımız ve sorumluluklarımız bulunmaktadır. Bu sorumlulukların en başında yaşadığımız çevreyi ve doğal ortamı korumak gerekir. Doğayı korumanın yoluysa en başta kendi yaşadığımız çevreyi korumaktan geçer. Doğayı korumak için ne yap yapmalı diye sor soracaksak cevabı oldukça basit.
Ağacı koru, doğayı koru, ağacı sev, doğayı koru, ağacı sev, doğayı koru,
ağacı sev. Çevreyi korumak, doğayı korumak için çok büyük sorumluluklar almamız gerektiğini düşünmek ve bu nedenle elimizi taşın altına koymak oldukça yanlış bir yaklaşımdır. Büyük sorumlulukların altından altına girmek istediği yaşam, yaşanılan doğal çevreye daha kötü son, sonlara gitmesine neden olacaktır. Kaliteli bir hayatı olmazsa olmazı temiz bir çevre ve daha yaşanabilir ortamlar oluşturmamızdır. Tek başıma benim çevreyi korumam bir anlam ifade etmez. Topluluk olmamız lazım. Düşün, düşüncesimizden çıkmamız gerekir. Çevreyi ve doğayı korumak için günümüz...
İsraf etme, geri dönüştür. İsraf etme, geri dönüştür. İsraf etme, geri dönüştür. İsraf etme, geri dönüştür. İsraf etme, geri dönüştür.
Doğayı korumak için yapmamız Gereken diğer önemli konular konuları ise şu şekilde sıra, sıralayabiliriz. Yeryüzünde bulunan tüm sular, insan ve hayvan artıkları, çöp ve benzeri malzemeler ile kirletilmemelidir. Zararlı hayvanların, böceklerin, özellikle karasinek ve sivrisineklerin üreyip çoğalmaları enge- engellenmelidir. Bazı hayvanlar doğanın dengesini bozmaktadır. Bu hayvan bu hayvanların üremesini önüne geçilmelidir. Kanalizasyon borularındaki patlamalar hemen ilgili, ilgililerle bildirilmelidir. Belediye yetkilileri tarafından çözümü bulunmalı ve